Selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz olsun, bereketli günleriniz olsun. Cümleten selamun aleyküm. Biz bugün nerelere geldik, nerelere geldik.
Çek şöyle. Nereleri? <laughs> Nerelere nerelere?
<laughs> Vallahi gele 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 bitiremedik. Biz bekmez kaynatacak Allah nasip ederse. Üzümler kesilecek. Bekmezin içine toprak olmazsa olmaz. Topraksız kaynatamazdık. Şöyle yerini göstereyim. Bizi takip edenler varsa. Yeri burası. Burası nere Behlül? Yani nere, nasıl bir mevki? Kayaboğaz mevki. Kayaboğaz mevki diyor Behlül. Buraya toprak kazmaya geldik. Şöyle bir de kürek neyim koymuşlar buraya. Bu toprağı biz bekmezin içine katıyor. Tabii ki katıyor. Ee, iyice lazım, haşla yok. Bu tatlandırıyor bizim bekmezi. Yoşiyi, sir, e, üzümü. Burayı böyle her gelen buradan kazmış. Her gelen buradan kazmış. Ben de şöyle bir küre, şey, küreklimizin bir keserinden bir de te, teliz getirdim. Kürek de var. Küreği almayın mı küreği? Küreği de götürün. Buranınki daha iyi diyor. Süpürgeyle küreği de işlerini görsünler diye koymuşlar. Şöyle. Orada kum ocağı neyim var. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gidelim ağanın yanına. Anam. Telliyle neyim geldim kız. Hiç iş yapıcı değilim hiç. Yazılara, tallalara telliyle gelinir mi? Bakın hele. Çorap giydim bugün. Hiç giymezdim hiç. Bismillah, onun yanına gideyim de.
Sen süpürgeni al.
Biz burayı beğenmedik. <laughs> Burası da şöyle. Biraz sonra çalışırken.
Bizim o zaman kazdığımız yerler biliyor musun buralar?
He, bir zaman biz buraya yine gel dedik. Behlül, ben, kaynanam. Beraber yine geldik. Anam bismillahirrahmanirrahim. Tövbe Allah'ım, düşeceğim az daha.
Bak oralar hep tarihi yer biliyor musun? Buraların çoğu yerler hep tarihi yer. Hep eski.
Nereler?
Abi.
Nereler tarihi yer?
Buralar hep tarihi yerler. Hep eski kalma.
He.
Şu üstten de hep, hep eski yaşam alanları eski. Bak buralar yüzde doksan arkeolojik kazı yapılıyor. Eski yaşam alanı olduğu için. Çünkü çok eski, tarihi çok eski buraların.
Arkeolojik kazı. He.
Bak şu üst taraflar zindanlık diye geçiyor. Rabia.
He.
O dedim ya sana fotoğrafta. Oralar hep mağara altı.
Ha, su da vardı orada.
Su normalde geliş suyu vardı orada.
Kaynak suyu da var orada. Orayı da geçerken göstereyim size.
Ne o kaynak suyu kalmadı, kapandı orası.
İçeceğim, su içeceğim oradan.
Oradan suyu bulamam valla.
Niye?
Orayı taşıdılar oranın suyunu.
Lan gelirken su gördük ya.
Gelir, o su ayrı değil, aşağıda o su.
Ha, ben oradan su içeceğim.
Ha, tamam.
<coughs>
Unutmazsak söz.
Hadi bakalım, biz burada ne gaz yok.
Ne kazıyor? Define kazacak.
<laughs> Toprak kazacak.
Toprak kazacak. Pekmez toprak.
Hadi şuralar iyiymiş. Bak gir içeri.
İyi. Benim kol çekmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim kolum pek mi çeker?
Vallahi kolum ağrıyor benim.
Ben de aynıyım senin gibiyim Behlül.
Sen biraz kaz, biraz da ben kazayım.
Hadi önce sen başlayalım.
Vallahi.
He.
Keşke adam akıllı bir şey getirseydin.
Ben eldiven de getirdim kendime.
Eldiveni unutmuyorum.
Toprağa değmem Behlül.
Gel. Getirdiği keser bu.
Sen aldın ya be.
Hiçbir şey koymamışsın evde.
Tepene nem uçar. O zaman biz biraz kazalım, ondan sonra çekime devam edelim. Böyle kazarken kazarken <laughs> define bulsa iyi Behlül.
He.
Canım neler de istiyordu.
Allah Allah. Sıkı sıkı ne derler? Hani sıkı sıkı uman da sıkı sıkı gözlerin uyuman derler ya.
Uman uman da gözünü yuman değil mi? Neydi? Şunlar yumuşacık toprak oluyor.
Kırma kırma hemen toz etme.
Yumuşacık şöyle.
Rabia toz etme.
Tuz mi?
Yok yok.
Bilen var mı aranızda bacılarım? Bekmeze toprak katılır. Nereden gelirdi?
Niye bilmesinler ya?
Herkes bilmez belki de.
Bilirler. Bilmez olurlar mı?
Behlül'ün halası var Aksaray'da. Sağlık kasabasında, Sağlık köyünde. iki yüz milyon almışlar toprağa. Bir teneke toprağa diyor iki yüz lira para verdik diyor. Hala niye köyden götürmediniz? Ne bileyim yavrum diyor. Buradan Gönül hala sana da selam olsun izliyorsan. Yeri burası bak. Pekmez kaynatacağın zaman buraya gel hala. Aksaray'da diyor satılıyor kız diyor.
Yuva köylüler satıyormuş.
Allah. Biraz Behlül kazdı, biraz da ben.
Azar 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 kazıyor yani.
Ben yoruldum, bırakıveriyorum hemen.
Nacak getireydik daha rahat kazardık. Bundan rahat olurdu keserden.
Hele siyah giymiştik.
Öyle ki.
Ne?
Hele ki.
Şunlar da taş.
Olsun bir şey olmaz. Tatlandırır.
Taş toprak ne mi?
Ne ya?
Her yana vuruyorum ben. Zımıklarını hep düzeltiyorum. Ama bir farklı bir toprak, yumuşacık. Ah.
Dikkat et.
Gözüme gitti.
Hı. Onları bir doldur abi.
Hah hah diyorum, dur iki daha vurayım da.
İki vurmazsan şuradan.
Biz de götürelim satalım.
Neyi?
Toprağı.
Git ya şunu.
Biz hiçbir şey satamazdık ki. Bizden hiç kimse hiçbir şey almıyor. Ne? Biz tüccar olamazdık. Biz götürürük. Dağ, dağdır gelir konuya komşuya.
Hayrımıza var. Ben bir kasa şey getirdim. Pikap kasasıyla beraber.
Hep dağıttık.
Eğer kendimiz sürekli kaynatmış olsaydık.
Bak hadi biz şimdi pekmez kaynatacağız ya. Bize hiç kimse toprak veren olmadı. Biz herkese dağıtıyor. Millet bize gelir yok diyor. Onu da anlamıyorum.
Bir daha sen de verme hatun. İşte biz de ya toprakta bu mesaiti değil.
Ama toprak yani ya. Yazık adama vesait yok. Gel, gelemiyor, istemiyor.
Buraya gelmeye eriniyor.
Nasıl zor kötü yer böyle. Bura itin öldüğü yer.
İt burada mı ölüyor?
He.
<laughs>
İtin öldüğü yerden tuşi getiriyor toprak. Çok uzak, çok uzak, çok. Aman üstümüze neyim uçan neydirdim neyim Allah göstermesin.
Uçmaz uçmaz.
Sağlam sağlam. Bacılarım Rabi yine uçan yedirdiler.
En fazla şuradan bak hele. Taşlardan ne kafana sırtına taş düşer. Yani oturmuşsun ya oraya.
He bana düşerse sana ne olacak?
Bir şey olmaz bana da.
Şimdi kalın avratsız akılsız.
Allah göstermesin hatun da.
Ya. Zor zor bir çeyreğe bile alamıyor gayrı insan. Avradını nasıl alacaksın? Mıhat ol. Elinde ne mıhat ol. Heh, öyle gözünü kırpma.
Ye.
Hadi kuzum, hadi bir altın düşürden. <laughs> Bak hele.
Canım neler de istiyor var ya. Toprağı iş.
Tamam yoruldum, bir de sen yap gayrı yeter. Hep Rabiş kazıyor, Behlül niye kazmıyor? Behlül Bey derler sana. Behlül abi derler.
Kazıyorum ya, niye kazmayayım? Ben kazıyorum da.
Taşı da almayayım.
Şurayı da abi.
Ne?
Şurayı.
Senin kazdığın yer mi orası da?
Ha. Sen o yanına geçtin, ben bu yanına kazdım.
Burada daha yumuşamış.
Hmm. Ya or çok oturuyorsun ya sen, ondan or orayı kazdın. Oturduğun yerden. Ne kadar oldu? Oo Rabia. Aşağı yukarı. Az daha işittik mi yeter.
Yeter ya. Azıcık daha sen al da. Şuradan. Ben de seni çekeyim şöyle videomuza devam edeyim. Hah, şimdi telefon bana geçti. Hadi. Kaz bakayım be hadi aslanım hadi.
Kazayım aslanım.
Hadi.
Sen şu yana geç ama.
Ana.
Tamam mı? Ha, sen şu tarafları çek dur hadi beni çek.
He hadi. Yo yo ben seni çekeceğim.
Bak oradan ne? Bak bir şey çıkmış oradan bak. Koskoca delik var. Dur.
Hiçbir şey çıkmaz. Bırak deliğini. Sen bir çalış hele. Barı barı. <laughs> Ay, vallahi bir, böyle birbirimize takılmazsak akşam neyim olmaz.
Akşam mı?
He. Hasta acıktım.
Nasıl?
Evi de arasına bir çay güneği mi koysalar, bir kahvaltı türü bir şeyler yapsak.
Ne?
Kahvaltı türü.
Kahvaltı. Melemen yapsın kızım.
Hmm. He onu birazdan arayayım. Behlül essak diyorum la. Şu arkayı şurayı kaz hele. Ora bir yumuşak, şura bir değişik.
Aynı Rabişim aynı aynı aynı.
He Emine'mi arayayım bir melemen yapsın esas.
Kapıya bir çıkarsın. Var mı kapıya bir orada?
Yok ben onlar vardı. beş altı akşam dondurucuya attım. Mısırı koyunca onu da atıverdim. Duygularınızı alalım Behlül Bey. Ne hissediyorsunuz?
Duygular derken?
<laughs> Toprak kazarken ne hissediyorsunuz?
Bir şey hissetmiyorum Rabia Hanım.
Mağaradan. Eldivenimi de göstereyim bu arada. Dün de hiçbir şey aklıma gelmedi. Çekecek videom da yoktu. Bugün çekeyim atayım. Bugün, bugün günlerden perşembe.
Rabişim yeter kalan. Tamam mı?
Tamam onları da ben alayım o zaman. Vallahi üzümümüz çok eşki. Toprağımız gitmese bize hiç kimse vermez.
Yeter yeter.
beş altı torba dolu verirse
Hep toprak atacak delik ha.
he, o tuturuk gibi şeyi neyi tatlandıracak?
Videomuzu gel de kapat.
Ben getiririm sana.
Elimde eldiven var ya, kapatamam. Sen getirin.
Gitmezse ben sana getiririm.
Yo yo getirme, o yeter. Şey sen bir. Toprağımızı getirdik, şuraya koyduk. İnşallah üzümlerimizi çiğneyip hazırlayacak. Bağ da bulamadım. Şöyle eldivenim vardı. Eldivenle bağlayıverdim. Evet bacılarım, üzümlerimizi de görüyorsunuz. Her zaman da gösteriyorum. Arılar nem gelmiyor, daha pek tatlanmamış.
Kış geldi.
Kış geldi de mecburen ortadan kaldıracak. Annem. He annem, videodayım.
Çayı demledim ben.
Tamam annem, eline sağlık. Melemen yaptın mı? Melemeni yaptın mı?
Yumurtasını kırdı mı?
O zaman Emine melemen yapmış, bir bakalım bir. Eminem çayımızı demlemiş. Bir de melemen yapmış bize. Şöyle çok güzel de melemen yapmış. Turşularımızdan da koymuş. Salata turşusu. Kütür kütür. Nasıl yiyor bari, hemen nasıl yiyor? Hani nasıl yiyor?
Ben.
<laughs> Nasıl kaçıyor kameradan bir yiyeceğim diye. Bunlar da acı biber içine attıydım. Kütür kütür çok güzel. Nasıl güzel ne tadı? Bize afiyet olsun o zaman bacılarım. Bu videoyu böyle şimdilik izleyin bakalım. Yarınki videomuz inşallah çok olur. Kanalımız boş durmasın.
Sen boş olmasın.
Allah Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sinimizi götür Behlül, biz bir oturalım önce. Açlıktan öldüm. Ellerim titremeye başladı. Hayırlı akşamlarınız olsun. İyi seyirleriniz olsun.